Herkes hazırsa bugün sözüme birlikte hazırlanıyoruz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır nişan söz olaylarıyla çok yoğundum ve asla içerik atamadım ama bütün süreçte bir sürü video çektim ve hepsini sizinle paylaşmak için çok heyecanlıyım. Evet, ilk olarak duş aldım ve cildimi güzelce nemlendirdim. Saçlarımı taradım. Şimdi de kuaföre gidiyorum. Saçlarımı kuaförde, makyajımı kendim yapmaya karar verdim. Bence çok doğru bir karar vermişim, göreceksiniz. Sözümüz evde olacağı için açık bir saç tercih ettim. Çünkü nişanda saçlarımı toplatacağım. Alanya inanılmaz sıcak bir yer arkadaşlar. Saçım tam 30 dakikada hazırdı. Burada bacımı görüyorsunuz. O da fön çektirdi. Tekrar eve dönüyorum ve makyajıma başlıyorum. Işıl ışıl bir makyaj istedim arkadaşlar. O yüzden Lumi Glotion bazımla başlıyorum ve True Match fondötenimle de devam ediyorum. Bence bu ikili mükemmel oluyorlar. Acaba hangi farımı kullansam diye düşünürken Color Shifter paletimdeki bu rengi unutmuşum ve elbisemle aynı renk arkadaşlar, inanamayacaksınız. Hayatımda ilk kez bu tekli kirpikleri takmayı deniyorum ve bence ilk kullanıma göre gayet iyi başardım diyebilirim. Maskara olarak da Maybelline'in bu Bubble maskarasını kullanıyorum. Bence süper oldu. Tam güzel güzel kontürümü yaparken tak aklıma ne geliyor? Kapatıcı uygulamayı unutmuşum arkadaşlar. Kapatıcıyı sonradan uyguluyorum. Neyse, sağlık olsun diyerek allığımıza geçiyoruz. Allık olarak da bu Lumi Blush'ları kullandım. İnanılmaz ışıltılı güzel bir allık. Bu arada anlatmama gerek var mı bilmiyorum ama şu saatlerde ben burada keyifli keyifli makyaj yaparken evde tam bir kaos vardı. Ayrıca misafirler gelmeden biraz çekim yapmak istiyorduk. O yüzden erken hazırlandım ve gördüğünüz gibi hazırım. Söz videosunu, gecenin nasıl geçtiğini ayrı bir videoda anlatacağım. Burada hazırız ve çekim yapmayı bekliyoruz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.